Yani mürşit Allah'a giden yolda bir anahtar. Neymiş efendim? Anahtarı buldun mu kapıyı açman kolay olur. Yolda yürümen de kolay olur. Çünkü sürekli yolun aydınlatılması gerekiyor. Bir kelimeyle, iki kelimeyle kafalardaki batıl inancı düzeltebiliyorlar. Ben diyor ki şu namaz kılmak istemiyorum. Yani namaz kılmak istemiyorsun, anladım da sen zaten niye namaz kılıyorsun ki? Namazla senin ne alakan var? Namaz müminlere farz kılınmış. Ben diyor örtünmek istemiyorum diyor. Sakın örtünme zaten. Örtü Müslüman kadınlara farz kılınmış. Başımı açacağım. Tabii ki açabilirsin. Senin zaten kapalı durman hata. Demek ki Allah seni korumak için bir emir vermiş. Oruç tutmak gibi, namaz kılmak gibi, tesettür gibi. Yok, böyle olmaz. O zaman sen kendi ilahın kendi oldun. Sen kendi Allah'ın kendinsin. İstediğini yapıyorsun, istediğini yapmıyorsun. Nefsini ilah edineni gördün mü? Nefsini, senin kaç tane Allah'ın var? Tabi bir tane Kabe'de arada sırada aklına geliyor. Sıkıştığın zaman daha çok aklına geliyor. Başka iş yerinde bir tane ilahın daha var. Evde bir tane daha var. Bir de kalbinde gizli olanlar var. Onların da sayısını Allah bilir yani. Hele bir putlarına bir dokunsunlar bakalım, o ilahlarına küsüp giderler. Allahu Teala biliyor ki onlar diyor kütüye benzer, kütüye. Onların sözleri diyor senin hoşuna gider ama tipleri senin hoşuna gider ama onlar içi boş kütüklerdir. Neden? Çünkü kalpte iman yok. İman insanı ne yapar? Güzelleştirir. İnsanı insan yapan imanıdır. İnsanı sultan yapan imanıdır. Küfür de Allah'tan başka putlara tapmak da insanı zelil kılar. Dünyada da zelil kılar, ahirette de zelil kılar.